Dizilerin sevilen yıldızı ünlü oyuncumuz Kıvanç Tatlıtuğ'dan yeni fotoğraf paylaşımı geldi. Kıvanç Tatlıtuğ ailesiyle birlikte Bodrum tatiline gittiler. Eşi Başak Dizer, oğlu Kurt Efe ile birlikte tatil yapan ünlü oyuncumuz bu defa da sörf yaptı. Sörf yapmayı seven ünlü oyuncudan denizde yepyeni görüntüler geldi. Hemen sizlerle video halinde paylaşım yapıyoruz. Paylaşımlarımın devamı için kanalı takip edip bildirimleri açmayı unutmayın.